diyoruz. Beylikler. Öncelikle Karesi Oğulları Beyliği. Karesi Oğulları Beyliği. Bir diyoruz, Karesi Oğulları Beyliği. Balıkesir ve Çanakkale'de kurulmuştur. Karasioğulları Beyliği Balıkesir ve Çanakkale'de kurulmuştur. Bunlar denizci bir beyliktir. Denizcidirler. Yani Çaka Beyliği'nin mirası üzerine kurulmuş bir beyliktir. Peki tarihimizdeki önemi nedir? Tarihimizdeki önemi şudur. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik Karasioğulları'dır. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik. Karasioğulları Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Osmanlı Devleti'nin fethettiği ilk beyliktir. Fethedince önemli paşaları vardır. Gazi Mihal, Evrenos Bey ve Akçakoca gibi önemli devlet adamları fethedilince Osmanlı'nın hizmetine girer. Evet, Karasioğulları'nın tarihimizdeki önemi budur. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir ve Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret devrine girince beylikler yeniden kurulmaya başlıyor. Fetret devrinde kurulmayan tek beyliktir aynı zamanda. Çünkü ne yapmıştır? Tamamen Osmanlı idaresini benimsediği için yeniden kurulma gereği duymamıştır. Evet. İkinci beyliğimiz Osman Oğulları. Bunu Osmanlı Devleti'ni anlattığımız zaman zaten ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Sadece şunu bilin: Söğüt ve Domaniç bölgesinde kurulmuştur. Bir uç beyliğidir. Yani Bizans'a karşı kurulmuştur.
Uç Beyliği'dir. Osmanlı Devleti bu beylikten neşet edecektir. Bu beylikten ne olacaktır? Dünyaya, 3 kıtaya yayılacaktır. Kurucusu Osman Bey'dir. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Bey tarafından 1281 yılında beylik haline gelir. 1299 yılında da bağımsızlığını ilan eder. Bir diğer beyliğimiz Aydınoğulları. Aydınoğulları Aydın Bey tarafından Aydın ve İzmir çevresinde kurulmuştur. İzmir ve çevresinde kurulmuştur. Bir diğer beyliğimiz Menteşe oğulları. Hatta bugün kuruldukları bölgeye hala Menteşe Beyliği denilmekte. Menteşeoğulları Beyliği de Muğla ve civarında kurulmuşlardır. Menteşe ve civarında kurulmuşlardır. Muğla, bugünkü Muğla denilen bölgede bu beylik kurulmuş, varlığını devam ettirmiştir. Yıldırım Bayezid ve 2. Murat tarafından bu beyliklere son verilmiştir. Bir diğer beyliğimiz, 5. beyliğimiz Germiyan Oğulları Beyliği. Germiyan Oğulları Beyliği. Bu da Kütahya ve çevresinde kurulmuştur. Kütahya ve çevresinde kurulmuştur. Germiyanoğulları Beyliği'nin tarihimizdeki önemli yönlerinden bir tanesi de Yıldırım Bayezid'e çeyiz yoluyla katılmış bir devlettir. Çeyiz yoluyla Osmanlı Devleti'ne katılmıştır. Yani Yıldırım Bayezid Germiyanoğulları'nın kızını alır. Germiyanoğulları da çeyiz olarak ne yapacaktır? Tavşanlı, Kütahya, Emet, Simav taraflarını çeyiz olarak Osmanlı Beyliği'ne verecektir. Bir diğer beyliğimiz Hamitoğulları. Hamitoğulları Beyliği. Bu da Antalya ve çevresinde kurulmuştur. Antalya ve çevresinde kurulmuştur. Bunlar da 1. Murat'a Tavşanlı, Emet, Yalvaç civarını 80 bin altın karşılığında satmışlardır. Evet, 7. bir devletimiz Candaroğulları Beyliği. Bu da Kastamonu ve Sinop olarak iki kola ayrılmıştır. Yani Candaroğulları iki beylik halinde yönetilmiştir. Bir Kastamonu kolu vardır, bir de Sinop kolu vardır. Kastamonu koluna Yıldırım Bayezid, Sinop koluna da Fatih Sultan Mehmet son vermiştir. Diğer bir beyliğimiz 8 Karaman Oğulları Beyliği. Bu kurulan ikinci beylikler içerisindeki en güçlü beyliktir. En güçlü beyliktir. Konya'da kurulmuştur. Konya neresiydi? Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkentiydi. Dolayısıyla Konya'da kurulduğu için kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüştür. Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi gibi hareket etmiştir. Osmanlı Devleti'ni en fazla uğraştıran beyliktir. Osmanlı Devleti ile mücadele etmiştir. Tabi Karamanoğulları'nın tarihimizde önemli bir yönü var. Diyoruz ki nedir o? Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden ikinci Türk İslam Devleti'dir. İlk hangisiydi? Karahanlılardı hatırlarsanız. Karamanoğulları da Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden ilk Anadolu Beyliğidir. İkinci de Türk İslam Devleti'dir. Türkçe Karamanoğlu Mehmet Bey vardır. Hatta Türkçe bayramı olarak da kabul eder. Kabul edilir günümüzde. Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmiştir. Evet, bir diğer beyliğimiz 9 diyoruz. Dulkadiroğulları.
9. Dulkadir Oğulları. Bu da Sivas ve Malatya civarında kurulmuştur. Danişmentlilerin devamıdır. Danişmentoğullarının bir nevi devamıdır arkadaşlar. Dulkadiroğulları 1515 Turna Dağı Savaşı ile Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. 1515 Turna Dağı Savaşı ile Osmanlı Devleti'ne bağlamıştır. 10 diyoruz. Eretna ve Kadı Burhanettin Devleti Batı Karadeniz'de kurulmuştur. Batı Karadeniz'de kurulmuşlardır. İlk başta çok güçlüdür ama daha sonra zayıflamaya başlayınca Osmanlı hakimiyetini kabul etmek zorunda kalmışlardır. Son olarak 11 diyoruz. Ramazan Oğulları Devleti. Bu da Adana ve civarında kurulmuştur. Adana ve civarında kurulur. Bunların da tarihteki önemi şudur. Osmanlı'ya bağlanan son beyliktir. Osmanlı'ya bağlanan son beyliktir. Osmanlı'ya bağlanan 2. Bayezid döneminde Osmanlı'ya bağlanan son beyliktir. Bu kadar geç kalmasının, yani en son bağlanmasının sebebi de şudur. Adana ve Çukurova bölgesini Ramazanoğulları ne yapmışlardır? Vakıf haline getirmişlerdir. Yani buranın geliriyle Mekke ve Medine'nin bakımını üstlenmişlerdir. Bundan dolayı da Osmanlılar bu bölgeyi fethetmeye gerek görmemişlerdir. Zaten buradan kendilerine gelecek bir gelir yoktur. Buranın geliri olduğu gibi Mekke ve Medine'ye gitmektedir. Dolayısıyla Ramazanoğulları Osmanlı Devleti'ne bağlanan son beyliktir. Bu beylikler arasında birlik var mıdır? Kesinlikle yoktur. Hepsi Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamı olmak için mücadele etmektedirler. Aralarında çok kanlı, çok çetin çatışmalar, savaşlar yaşanmaktadır. Bu savaşların çoğunu Karamanoğulları'nın üstünlüğüyle geçilmiştir. Osmanlı Devleti Söğüt ve Domaniç'te, yani bugünkü Bilecik'te kurulduğu için bu savaşlara çok fazla müdahil olmamıştır. O fetih politikası olarak yönünü Bizans'a çevirdiği için bu beyliklerin çatışmalarından zarar görmediği gibi gavur ile ecnebi ile savaştığı için bu beyliklerden de destek almıştır. Ama ne zaman ki Batı'da güçlü bir duruma gelince Osmanlı Devleti fetih siyasetini doğuya da kaydırmıştır. Birer birer bu beyliklerin hepsine zamanla son vermiştir. Osmanlı Devleti'ni Osmanlı Devleti'nde Anadolu Türk Birliği'ni sağlayan ilk padişah Yıldırım Bayezid'dir. Ama tam olarak sağlayan padişah ise Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğullarına son veren Yavuz Sultan Selim'dir. Yani 1515 yılına kadar Anadolu'da Türk Birliği beyliklerin varlığından dolayı sağlanamayacaktır. Ancak 1515 yılından itibaren Anadolu tamamıyla Türklerin, Türk bir siyasi otoritenin egemenliğinde varlığını devam edecektir.